Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün my bugün görmüş olduğunuz gibi elimde üç çarpı üç rubik küp var ve bu rubik küpü görmüş olduğunuz bu rubik küpün ee, şey, tam tamına bir tarafını tam yirmi kez yapacağız ve evet, hemencik arkadaşlar laf uzatmadan o zaman videomuza başlayalım. Evet, şimdi heh, arkadaşlar burada görmüş olduğunuz, evet, hemencik üç çarpı üç rubik küpümüzün sadece sadece ve sadece bir tarafını yapacağız. Yani bu arada üç aydır video gelmiyordu ve elli abone hedefine de ulaşmak için kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şimdi arkadaşlar sarı rengini yapalım. Sarı güzeldir. Aslında sevmiyorum da. Neyse, evet. Şimdi heh, arkadaşlar bu arada birazcık acele etmem lazım. Neden? Çünkü e, gerçekten çok zor yani. Ah, bakın bir tarafını yaptım şimdiden. Ee, birazcık unutkanlık seviyem yüzde yüz olduğu için arkadaşlar. Evet, şuraya bir yazıyoruz. Tam yirmi kez yapacağımız için. Yani çok marifetli olacak bu video. Tamam, evet arkadaşlar, şimdi hemencik o zaman. Şimdi de turuncu yapak o zaman. Heh. Abi zorlanıyorum. Bazen zorlanıyorum. Bazen kolay diyorum. Karmaşık şeyler oluyor işte, boş verin. Heh, tamam arkadaşlar, bu arada kesinlikle ve kesinlikle abone olmayı unutmuyorsunuz ve heh, tamam. Evet, şimdi bir gün arkadaşlar eğer bu videoya tam tamına yirmi like gelirse ee, şey bu yedi çarpı yedi rubik küpün tam tamına bir kez bir tarafını yap yapacağız arkadaşlar ve bu gerçekten çok zor. Evet, gördüğünüz gibi. Hemen şuraya iki yazıyorum. Unutkanlık seviyem yüzde yüz çünkü arkadaşlar. Heh, tamam, evet, şimdi arkadaşlar o zaman ve bam. Şimdi arkadaşlar mavi yapalım. Mavi güzeldir. Zaten e, hep savaş oyunlarında zaten mavi takım iyi oluyor. Kırmızı takım da kötü oluyor arkadaşlar. Bu kırmızıdan çektikleri nedir arkadaşlar? Kırmızı da güzel bir renk. Dışlıyorlar kırmızıyı. Neyse. Evet, görmüş olduğunuz gibi mavi tam üç etti. Heh, evet, şimdi hemen arkadaşlar o zaman ve bam. Mamingo. Heh, evet, şimdi hemen arkadaşlar turuncu yapacağız. Heh, turuncu da güzel bir renktir. Turuncu, turuncu ve bam. Heh. Bir yandan zor, bir yandan, bir yandan da kolay bir rubik küp arkadaşlar bu arada. Heh, tamam. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir kez daha bir tarafını yaptık ve dört etti. Evet, şimdi hemen arkadaşlar beşinci yapacağız. Heh, tamam. Bu arada beşinci yani nasıl desem İnşallah yorulmam yirmiye kadar. Yani videonun sonunda Ömer bitmiş gibi şeyler, yorumlar gelecek kesin. Neden? Çünkü arkadaşlar yemin ederim Rubik küpü yani oluşturan kim arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Ben şimdi Google'dan bakmaya üşendim. Tamam evet şimdi heh, bir tane daha yeşil kaldı. Son bir yeşil bloğumuz kaldı ve tamam evet harika. Şimdi bu da bitti. Evet arkadaşlar bu arada tam beş kez yaptık. Şimdi önce arkadaşlar o zaman altıncımıza geçiyoruz. Evet hiç beyazdan yapmadık arkadaşlar. Beyazı dışlıyoruz. O yüzden hemen birazcık da beyazdan yaparsak sorun olmayacağını düşünmekteyim. Heh. Heh, tamam arkadaşlar ve hemencilik o zaman. Heh, aynen. Şöyle arkadaşlar bu arada kesinlikle like atmayı unutmayın. elli aboneye çok az. Yok kalmadı. <laughs> Arkadaşlar on dört aboneyiz, elli aboneye çok az kaldı diyemedim. Maalesef. Heh, tamam bakın bitiyor. Yes. Evet şimdi hemencik arkadaşlar. Evet yedinci kez. O zaman cicik hemencik Rubik küpümüzün bir tarafını yapalım. Heh, hadi bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada sarı rengini yapıyorum. Şimdi. Heh. Bu videoya yirmi like atmayın sakın arkadaşlar. on dokuz atın. Neden? Çünkü arkadaşlar yedi çarpı yedi Rubik küpün yapmak istemiyorum. Çilesi çok büyük. Evet. Çilesi çok büyük arkadaşlar. Yapmak istemiyorum ya. Sakın yirmi like atmayın arkadaşlar. Ya on dokuz atın ya da yirmi bir, yirmi bir atın yani. Ee, on dokuz like'ı görünce yani, e, iki kişi, iki kişi aynı anda like atsın. Hiç yapmayalım. Ne güzel. Değil mi? Heh, tamam hadi bakalım. Çünkü arkadaşlar yedi çarpı yedi Rubik küp gerçekten de yani böyle inanılmaz zor arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Böyle sanki yapılmıyor. San-, sanarsın ki elli çarpı elli. Bir de çok küçük görünmüyor. Bir de çok küçük yani. Evet, çok kötü oluyor. sekiz kez bir tarafını yaptık bu elimdeki görmüş olduğunuz Rubik küpü. Heh. Evet şimdi. Ee, arkadaşlar bu arada benim bu ikinci hesabım. Yani birinci hesabım mister Ömer Yiğit sayfasına da gidebilirsiniz. Şimdi mister nasıl yazılıyor derseniz m r nokta Ömer Yiğit işte. Tamam. Heh. Evet hemen arkadaşlar o zaman dokuzuncu kez Rubik küpümüzün bir tarafını yaptık. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bence çok hızlı, jet hızıyla ilerliyoruz ve şu anda beş dakika otuz saniyedir videodayız. Şimdi. Heh. Ve evet şimdi.
Heh. Ha. Tamamdır. Arkadaşlarımızla birlikte hemencik onuncumuzu da yapıyoruz. onuncuyu yapınca zaten yarısı bitmiş olacak arkadaşlar yirminin. Ve son on tane kalacak. Yani bir bu kadar daha yapacağız. Yaptığımız kadarının. Evet. Heh. Bam. Evet. Şimdi arkadaşlar onuncuyu da yaptık. yirminciye gelince yirminciye de bir an önce geliriz inşallah. Ben yeşil rengi yapalım bu sefer. Yeşil de iyidir. Heh. Ha arkadaşlar bu arada iki çarpı ikinin bir tarafını elli kez yapmamı istiyorsanız bir videoda yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer birkaç kişi isterse çekeceğim ama çekmeyebilirim. O belli değil. Ama neyse. Evet. Hemencecik arkadaşlar o zaman. Ve bam. Heh. Biz niye böyle bir çileye girdik arkadaşlar yani? Baksanıza bir yandan zor, bir yandan eğlenceli, bir yandan da kolay. Yani çok şaşırtıcı ifadeler var bu videoda. Heh, tamam bakın. Evet, şimdi bir tarafı daha bitti. Ve heh, tamam. Evet şimdi arkadaşlar tam on bir kez bu Rubik üç çarpı üç Rubik küpün tam tamına bir tarafını on bir kez yaptık şimdi ve hemencik arkadaşlar o zaman on ikinciyi de yapmamıza başlayalım. Heh. Evet arkadaşlar bu sefer mavi rengi yapmaya çalışıyorum. Heh. Arkadaşlar bu arada Rubik küpün hilesi var mı yok mu derseniz yok abi. Yani Rubik küpün hilesi yok. Gerçekten yok. Yani sizi kandırıyorlar. Ben e, şey arkadaşlar Rubik küpü çözdüm de hilesinin olmadığını anladım. Tamam. Evet şimdi arkadaşlar hilesinin olmadığını yani bilin. Haberiniz olsun. Hiç hile miyle YouTube'a falan yazmanıza gerek yok. Evet. Şimdi arkadaşlar on ikinci kez de üç çarpı Rubik'imizin bir tarafını on ikinci kez de yaptık. Ve on üçüncüdeyiz. Evet hadi bakalım. Son yedi tane kaldı arkadaşlar. Bitmesine. Heh. Ve bam. Heh. Aynen arkadaşlar. Oh. Ve evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Heh. Ee, hemencik arkadaşlar o zaman on dördüncü kez de yapalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Heh. Bu arada videolarımı çekmek için çok emek harcıyorum. üç aydır video gelmiyor. Çok çok özür dilerim. Bu arada yani hiç, e, hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Birinci hesap çünkü e, şey çok daha da önemli. Yani birinci hesabı da göz atarsanız çok mutlu olurum. on dördüncü kez yaptık. Birinci hesabın ismi mister Ömer Yiğit. Yani M R nokta Ömer Yiğit işte. Tamam evet. Hemencecik arkadaşlar. O zaman ve bam. Heh. Hemencik arkadaşlar o zaman yeşil rengimizi yapalım.
Heh, tamam. Evet. Şimdi önce arkadaşlar o zaman. Ve hemencek şurayı da yaparsak çok güzel olacak. Heh. Ve bam yaptık arkadaşlar. on beş. Bakalım. Heh, tamam yaptık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz hemencek on beşi de şuraya yazıyoruz. Şuraya bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, bir, on üç, on dört, on beş. Buraya yirmiye kadar yazacağız işte. Unutkanlık seviyem yüzde yüz olduğu için. Tabii hemencek arkadaşlar o zaman on altıncı kez de Rubik küpümüzü yapıyoruz. Heh, o yani on altıncı kez Rubik küpümüzün bir tarafını yapmaya geçtik. Heh, evet şöyle hemencecik. Ve bam. Bitmedi arkadaşlar. Bam dediğime bakmayın. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, burada da görmüş olduğunuz gibi tekrardan bitti. Evet şimdi şuraya utanmadan on altımızı yazıyoruz. Evet şimdi arkadaşlar hemencek on yedinci kez Rubik üç çarpı üç Rubik küpümüzün bir tarafını yapmaya geçelim. Heh, abi ya çok orta. Evet şimdi hemencek arkadaşlar o zaman ve bam. Heh. Heh, heh, arkadaşlar bu arada benden yorum olarak yazarsanız, yani yorum olarak belirtebilirsiniz e, şeyi. E, üç çarpı üç Rubik küpü yapabiliyor musunuz? Yapabildiniz mi? Yani şu an mı yaptınız? Ne zaman yaptınız? Yapabiliyor musunuz diye kesinlikle yorumlara yazın. Yapamıyorsanız da yazın. Yapabiliyorum yazanların yorumunu kalpleyip like atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Heh. Kalpleyip bir de like atıyorum arkadaşlar. Heh, tamam. Evet. Şimdi hemencek arkadaşlar o zaman ve bam, görmüş olduğunuz gibi bu Rubik küpümüze tam tam bir tarafını yaptık. Şimdi heh, hemen şuraya on yedimizi yazıyoruz. Evet. Son üç tane kaldı arkadaşlar. Heh. Başımı döndürüyor bu arada Rubik küp yapmak. Çok fazla yapınca insanın başı dönüyor. Bir gün size tüm Rubik küplerimi tanıttım. Videosu gelecek. Bir gün gelecektir. Kesinlikle arkadaşlar ve bam. Heh. Evet. Şimdi hemencik arkadaşlar o zaman on sekizincimizde yazıyoruz ve evet. Hemencik on dokuzuncumuzda yapalım. Heh. Evet, on dokuzuncu. Heh. Zaten ben normalde bir üç çarpı üç Rubik küpün tam tamına bir tarafını otuz saniyede yaparım normalde arkadaşlar. Tabii normalde şimdi. Heh, tamam. Evet. Buraya. Heh.
Evet arkadaşlar, on dokuzuncumuzda hemencecik yaptık ve şuraya on dokuzumuzu yazıyoruz. Evet. Oh, son bir tane kaldı arkadaşlar. Son bir, son bir, son bir. Evet, son sonuncu Rubik küpümüzün bir tarafında beyaz renkten yapalım. Beyaz, beyaz uzun zamandır yapmıyorduk herhalde. Ve az önce beyaz yapıp benim unutkanlık seviyemin yüzde yüz olduğunu tamam. Tamam. Evet şimdi arkadaşlar. Heh. Şimdi öncelik şöyle. Ve bamingo. Heh, tamam. Heh, arkadaşlar bu arada e, abone olup like atıp beğen zilini kesinlikle açmayı unutmayın. Ha size diyorum bakın yirmi like atmayın bu videoya.
Two thousand years later.
Ha, evet şimdi hemencik arkadaşlar o zaman görmüş olduğunuz gibi sonuncumuzda yaptık arkadaşlar. Oh, yoruldum birazcık. Video on iki dakika oldu. Tamam. Biz bunu on üç sayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada e, kesinlikle abone olup like atıp beğendiğiniz için açmayı unutmayın. Bunları sadece bir saniye içinde yaparsınız ve beni aşırı mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Ha bu arada ke- kesinlikle birinci hesabım olan M R nokta Ömer yani mister Ömer hesabında gidip abone olup like atıp yanındaki zil tuşunu açabilirsiniz ve o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bye bye arkadaşlar.